Arkadaşlar şu an FPS'im neredeyse 200-300 FPS şeyine kadar çıktı. Gördüğünüz gibi inanılmaz. Evet arkadaşlar, harika bir texture pack ile geldim sizlere. Gördüğünüz gibi FPS'inizi uçuracak, patlatacak harika bir texture pack var arkadaşlar. Benim şu anda FPS'imin az olma nedeni kayıt altında olmam arkadaşlar. Çünkü OBS'ten kayıt aldığım zaman bu şekilde oluyor, FPS'im çok fazla düşüyor. Ama yani kayıt almadığım zaman hani ya 1000'lere falan da yaklaştı, öyle söyleyeyim. 300-400 gösterdim hani ben size başta ama 1000 lirada yaklaşmış oldu arkadaşlar. Dediğim gibi hemen yorumlar kısmından indirebilirsiniz arkadaşlar. Texture pack'i hemen şöyle kırmızı yünümüzü aldık ve hemen şöyle adama doğru yolumuzu çekelim arkadaşlar. Sizler de abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi hani bir emeklerinizin karşılığı olarak abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hemen yan adamıza doğru gidelim, yan base'imize doğru. Abi <laughs> texture pack orada çok şey gibi unlost FPS arttırma oldu ama yine de FPS'inizi arttırıyor arkadaşlar dediğim gibi. Hop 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 hop. <laughs> Abi vuramıyorum. Bir de şu an şey yapmıyorum, hani jitter yapmıyorum. Bir de şey soracağım size arkadaşlar. Ben jitter yapmaya devam edeyim mi? Hani o sesleri seviyor musunuz böyle tak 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 seslerini, yoksa hani abi normal klik vursan da daha olur diyor musunuz? Yoksa hani o jitter seslerini seviyor musunuz? Onu da yazmayı unutmayın. Bak jitter sesi şu. Şu ses bak, görmüşsünüzdür. Zaten diğer videolarımı izlerseniz görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü diğer videolarda jitter'la oynadım. Ama bu videoda klasik oynayacağım. Evet, klasik oynamalı mıyım? Yok, klasik daha mı oynuyorum lan? Hemen elmamızı yiyelim. Yemedik. Ha. Yedik de bir de space'e basmıyor arkadaşlar. Bende öyle bir sıkıntımız var. Bazen basıyor, bazen basmıyor. Şu bloğumuzu kıralım. Bu bloğumuzu da kıralım. Önümüzü biraz açtık. Bana kenardan vurmaya çalışacak ama onu vurdurtmayacağım abi. Hemen şöyle bir üste çıkalım. Kendini yere attı. Yani dur bakalım nasıl alacağız biz bunu? Yandan gelirsen vurur. Böyle gidelim. Pat pat. Yukarıya çıkacağım. Şimdi aşağıya atlasam aşağıdan öldürebilir. Şöyle yapalım. Abi çok çok fena, çok fena geldik. Adamda mı lag var, bende mi lag var? Hemen bakalım abi. Yo, benim MS'im iyi. Benim MS'imde sıkıntı yok. Demek ki adamda ping var arkadaşlar. Ben şöyle alalım. Altın elmamızı yiyelim. Yalnız elmanın siyah olması çok güzel değil mi?
Ben elmayı bayağı beğendim, iyi yapmışlar. Hemen gidelim abi. Oo, yatağa şey kapladı o. Neydi adını unuttum o. Taş mı bir şey de o şeyden kapladı onu. Normal kesemeyiz. Onun için ne almamız gerek? Kazma almamız gerek. Bir tane kazma aldım arkadaşlar. Aşağı doğru attım. Yan sarı geliyor adama. Sarıya da gelebilir. Dur şöyle sarıyı işaret edelim. Sarı yatağını kıracak. Haberi yok. Arkada sarının yatağını kıracağını. Neyse sarı yatağını kırsın, biz de onu öldürelim. Diyeceğim sarı yatağını kırmadı mavinin hala. Evet şu an kırıyor. Ve hadi lan artık. Ve kırdım. Çok güzel. Çok güzel. Oraya gitsin, biz de hemen yan base'e doğru gidelim arkadaşlar. Sarı iyi oynuyor demek ki. Çünkü bayağı eledi. Oo, RVIP. Oo, bu oynamak ne? Bu oynamak ne? Ben bunu yenemem. Bayağı iyi oynuyor. Evet, bayağı iyi oynuyor. Evet, arkadaşımız bayağı iyi oynuyor orada. Ben de eleyecek büyük ihtimalle. Çünkü bayağı iyi oynuyor ve evet. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca tekrardan yan base'imize gidelim. Dediğim gibi abone olup like atarsanız çok sevinirim. Orada mouse'umda da sıkıntı var arkadaşlar. Bir sürü sıkıntımız var. Dediğim gibi yapacak bir şeyim yok. Ama bir şekilde bir mouse'umda bir klavyemde bir şekilde bir sıkıntı çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum neden olduğunu açıkçası. Dediğim gibi abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hemen hızlıca gidelim. Yatağını kırabilir miyim? Kıramayabilirim de. Evet, kıramayacağım galiba ama o yatağına çok odaklandım. Bak orada kaldım. Kıramadım. 5-6 CPS'i geçemiyorum normal kayıtta. Geldi adam, geldi adam, geldi adam, geldi. Ha bak ben vuramıyorum, ben vuramıyorum. Bak abi o makro. Bir şey söyleyeyim mi? O net makro bence. Ya da ben dur ben de jitter yapacağım. Ah be, öldüm. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın dediğim gibi. Gördüğünüz gibi bugün FPS arttıran bir texture pack denedik. Artı olarak sizlerden bir şey daha isteyeceğim. Ne diyecektim lan ben? Onu da unuttum. Hadi görüşürüz.